Merhaba arkadaşlar, ben Nintendo ASD ve Mario Bros. Crossover oynamaya devam ediyoruz. Ben devam ediyorum. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evde değil, depoda, depoda. Depoda bizim mesela koymadık mı şimdi öte bir yere? Ha, onları almaya inmişler de orada. Onları işte aldım. Köye ilacı. Depoları ilaçlayacak Kemal. Pompa da aldım. İçine koyup Kemal yapacak ev.
Alttan geçeceğim.
Kendine yatacak. Tabii. Maske de var. Taksın.
Zaten ihtiyacım yok.
Bana dedi ki ben bak daha iyileşemedim.
Zıplayışlarıma dikkat etmeliyim. Çok dikkat etmeliyim. Çok dikkatli olmalıyım. Bu balık biller bile yetiyor bana ya. Da. Buradan ben böyle... Ha, evet. Bir hak alamayacağız. Ben de bu level'ı bitirince alırım. Gel. Yeah. Simon'la devam. <laughs> Küçük çocukluğumda olanları mı anlatsam acaba ya? Hiç konuşmuyorum aslında. Fazla aslında konuşurum da. Fazla konuşmayı sevmiyorum daha doğrusu. Holy Water aldım bir kere. Ölmemem de lazım. İşim zorlaştı mı kolaylaştı mı ben de anlamadım. Dibine girip atacağım aslında. Fazla dibe girmeye gerek yok. Şunları çok iyi ayarlamak lazım. Evet, ben bundan bahsediyordum. Ve tabii boss'un sürprizi. 98. Evet. <laughs> Yaptık. Gizli paralar sayesinde. Öl.
Bitti. Ben de Holy Water'a devam edeceğim. <laughs> Holy Water. It's brick streets on the way. Link, very good. <laughs> Very good. <laughs> Oh my god. Uh oh. <laughs> Çabuk oldu. Yok la, şeyi alayım ben. Ryu tırmanıyor da. Mega Man. Hop. Ve <laughs> zıplayamayacağım için alamayacağım. Bir de düz vuruyor. Bu yanından da nefret ediyorum.
Ben dedim ki bana taksitle alacağız, yok çaresi. Kışa yapacağız. Herhalde kışa yapacağız. Soğuk oturacağız. Bu çalışmıyor işte. Adam
İn aşağı in.
Onu 650 milyon tamir ettireceğime gider yenisini alırım.
Vup. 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 İn aşağı.
Bırakacak onu burada. Ya.
Abo.
O zaman dolanmış bunları. Ya. Ne yapacaksın iki sene? Neyle yıkanacağım, neyle yıkanacağım ben?
Çok güzel. Devam. Very good action. Şimdi Doktor Wily bas aslında ama işte böyle Doktor Wily'den böyle bir içim ısınıyor. Kötü karakter olduğundan dolayı değil. Tamam. Hop.
Makine o. Daha 2 senesi var şimdi dolmasına, ne değiştirme askeriye biz.
Yukarıdan halledeceğim işlerini.
2 sene
Evet.
Ya. O taşınan da bak sağlam raporu almak için çağırmış getirmiş asker şeyde askeriyede sağlam raporu vermemiş.
Yep. Helal.
Tamir ettirmişler de 280 milyona mı ne tamir ettirmiş. Bak bozuk diye.
Hehe.
Ondan sonra vermişler sağlam raporu.
Beni hiçbir cisim durduramaz.
Köpeğe de öyle oturmak da kolay değil. Binmesine kadar şeye metre üstüne Kemal'in. Liste gibi. Askeriye Kıbrıs'tayken nasıl geldiler, hepsine baktılar, yazdılar.
<laughs>
Bozuk mu? Çalışıyor mu? Ha, lojmanda oturmak öyle kolay değildir.
Hehe. Tamamdır, bitti.
Bizimkini tabii alacağız, sökeceğiz.
Çok güzel.
Şey taktıracağız.
Very good action.
Bundan kasaya kadar bunların şey geçecek ya. Çıkarken. Vallahi kaçırmak anne lazım.
<laughs> Hop.
Yeni soba neyle sana kullandığın neyle? Ya kış günü neyle ısınacaksın? Hadi şimdi yıkanmaya kullanıyorsun. Kışa ısınmaya kullanacaksın. Çalışmazken ne yapacaksın? Ya.
Hehe.
Bunları böyle taksitle maksitle ödeyecek
Completed.
Yok başka çaresi.
Geç.
Giderken sökeceğiz.
<laughs> Bölümler ilerledikçe ne kadar da çok uzun oluyor değil mi? Ve oh. Evet arkadaşlar, sonraki bölümde görüşmek